İnsanlık tarihi boyunca evren hep merak edilen ve gizemi çözülmeye çalışılan bir kavram oldu. İnsanoğlunun hiç ulaşamayacağı bir sınır bulunuyor mu? Yoksa evren sonsuz mu? Peki sonsuz ne demek? Ne kadar çabalasak da bunu anlamamız mümkün mü? bin sekiz yüz otuz sekizde Alman gökbilimci Friedrich Bessel yakın yıldızlardan bazılarının uzaklığını ilk kez doğru ölçene kadar evrenin ne kadar büyük olduğuna dair hiç kimsenin bir fikri yoktu arkadaşlar. Bessel altmış bir Cygni adlı yıldızın doksan üç trilyon kilometreden yani on ışık yılından biraz daha uzak olduğunu bulmuştu. Böylece geceleri nokta kadar gördüğümüz yıldızların bize ve birbirlerine olan uzaklığı hakkında ilk kez bir fikrimiz oldu. yirminci yüzyılın başlarına kadar da evrenin yalnızca Samanyolu'ndaki milyarlarca yıldızdan oluştuğu ve durağan olduğu düşünüldü. Hubble bin dokuz yüz yirmi üçte Andromeda bulutsusunun Samanyolu'nun içinde yer alamayacak kadar uzakta olduğunu keşfedince bir gecede evrenimizin boyutları birden milyonlarca kat büyüyüverdi. Andromeda da tıpkı Samanyolu gibi başlı başına bir galaksiydi ve milyarlarca yıldızdan oluşuyordu. Aslında sarmal bulutsu sanılan yapıların hepsi uzak birer galaksiydi ve evrende onlardan milyarlarca vardı. yirmi birinci yüzyıla geldik ve aradan yaklaşık yüz yıl geçmesine karşın gökbilimciler evrenin tam olarak ne kadar büyük olduğunu hala bilemiyor. Belki de hiç bilemeyecekler. Sonsuz büyük olma olasılığı var ama bilim insanları sonlu bir büyüklüğü olduğunu düşünme eğilimindeler. Şimdi sizi bir yolculuğa çıkarayım arkadaşlar. En küçük atomdan başlayıp evrenin sınırlarına kadar gidelim. Şu anda bir hidrojen atomunu görüyorsunuz. Evrende en çok bulunan element. Genellikle sadece bir proton ve elektrondan oluşur. Çekirdeğinde nötron bulunmayan tek element. Hidrojen atomu o kadar küçük ki eğer bir milimetre uzunluğunda bir zincir oluşturmaya kalksaydık on milyon tane hidrojen atomunu yan yana koymamız gerekirdi. Bu gördüğünüz bir bardak sudaki hidrojen atomu sayısı ise yaklaşık olarak on üzeri yirmi beş kadardır. Yani birin yanına yirmi beş tane sıfır koyduğumuzda elde ettiğimiz sayı. Gelin ölçeğimizi biraz büyütelim. Mesela bir insan ortalama yüz yetmiş santimetre uzunluğunda. Dünya üzerinde sekiz milyar insan var. Eğer her biriyle sadece bir dakikalığına tanışmak isteseydik bu on beş bin iki yüz yıldan fazla sürerdi. Şimdi ise gökyüzüne doğru bir yolculuğa çıkalım. Ne dersiniz? Burası bizim ülkemiz, Türkiye Cumhuriyeti. yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare. Bir ucundan Asya'dan diğer ucuna Avrupa'ya uçakla gitmek isteseydiniz bu bin altı yüz kilometrelik bir yolculuk olurdu ve yaklaşık iki buçuk saat sürerdi. Şu anda uzaydayız. Dünyamıza yani evimize yaklaşık yirmi beş bin kilometre uzaklıktan bakıyoruz. Aşağıda insanlar gündelik yaşamlarına devam ediyor. Bazıları işlerine gidiyor, bazıları arkadaşlarıyla hoşça vakit geçiriyor. Kimileri ise ailesiyle birlikte tatil yapıyor. Bir yanı sıcak güneş ışınlarının etkisi altındayken diğer yanı ise bulutların egemenliği altında beyaz kar kütleleriyle örtülü. O bizim her şeyimiz. Eğer ona zarar verirsek gidecek başka yaşanabilir bir gezegen bulamayabiliriz. Dünyamızın çapı on iki bin yedi yüz kırk iki kilometre. Henüz üzerinde ayak basılmamış yerler var. Ölçeğimizi biraz daha büyütüyoruz. Uzayın uçsuz bucaksız karanlık okyanusunda yüzmeye başladık. Fazla uzağa gitmeyeceğiz. Sadece kapı komşumuz olan Ay'a geldik. Evden yaklaşık dört yüz bin kilometre uzaktayız.
Eğer arabanıza atlayıp saatte doksan kilometre sabit hızla gidebilseydiniz, Ay'a varmanız yaklaşık altı ay sürerdi. O kadar uzakta. İnternette gördüğünüz animasyonlarda Ay dünyaya oldukça yakın gösterilir. Bu gösterimlerin neredeyse tamamı hatalıdır. Çünkü gerçek mesafeyi göstermek istediğinizde ekrana sığdırmanız zorlaşır. Aslında Ay ile Dünya arasındaki mesafe işte bu kadardır. Bir insanın bugüne kadar uzayda gidebildiği en uzak mesafe. İnsanlık buraya ilk defa yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde ayak bastı. Şu anda evimizden yüz elli milyon kilometre uzaktayız. Güneşimize geldik. Eğer saatte bin kilometre hız yapan bir yolcu uçağıyla buraya gelebilseydik bu on yedi yılımızı alırdı. Halbuki gökyüzünde ne kadar da yakın görünüyor. O, dünyadaki bütün yaşamı mümkün kılan yaşam kaynağımız. Okyanuslarımızı ısıtıyor, mevsimlerin oluşmasını sağlıyor. Bitkilerin fotosentez yapmasını mümkün kılıyor. Onlar da bize besin ve oksijen veriyor. Güneş, güneş sisteminin kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu oluşturur. bir milyon üç yüz doksan bir bin kilometrelik çapıyla inanılmaz derecede büyük. Öyle ki içine bir milyon üç yüz bin adet dünya sığabilir. Güneşin merkezindeki aşırı sıcaklık ve basınç nükleer füzyon denilen tepkimenin oluşmasını sağlar. Eğer bu tepkime durup sönecek olsaydı güneşten çıkan son ışık muazzam hızına rağmen ancak sekiz dakika yirmi saniye sonra dünyamıza varabilirdi. Sırada güneş sistemimiz var. Komşularımız olan sekiz gezegen, onların yüz altmış altı uydusu, asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve gök taşlarıyla dolu devasa bir sistem. Galaksimizde yer alan diğer gezegen sistemlerinden farklı, istisnai bir oluşum. Bin yıl boyunca bildiğimiz tek sistem buydu. Güneş sisteminin kesin bir sınırı yok, çapını bilmiyoruz. Ancak güneşin etrafında dönen kuyruklu yıldız kümesi olan Oort bulutunu da hesaba katarak iki ışık yılı olduğunu varsayalım. İki ışık yılı da neymiş? Ben de bayağı büyük bir şey sanmıştım diyebilirsiniz. Peki iki ışık yılı neyi ifade ediyor? Şöyle ki ışığın boşlukta bir yılda aldığı mesafeye bir ışık yılı denir. Işıksa boşlukta saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometre hızla yol alır. Yani ışık bir saniyede dünyanın etrafını yedi kez dolaşabilir. İşte bu inanılmaz hızına rağmen bir ışık demeti ancak iki yıl boyunca yol alarak güneş sisteminin bir ucundan diğer ucuna varabilir. Şimdiden yorulduk. Fakat bu mesafeler sanki bir jet uçağına karşın yol almaya çalışan minik bir bebek adımı gibi. Hızlanmamız gerek. Yeryüzünden en uzakta bulunan insan yapımı nesne olan Voyager bir uzay aracı bile kırk dört yıldır yol almasına rağmen henüz Oort bulutuna varabilmiş değil. Güneş sisteminden çıkıyoruz arkadaşlar. Sırada en yakın yıldız var. Proxima Centauri. dört nokta iki ışık yılı uzakta. Şu güneşe gittiğimiz uçak vardı ya, hani on yedi yıl sürmüştü varmamız. Şimdi o uçağı alıp Proxima'yı bir ziyaret edelim. Ne dersiniz? Bakalım ne kadar sürecek. dört nokta iki ışık yılı yaklaşık kırk trilyon kilometre yapıyor. Fakat burada bir araya girmek istiyorum. İnsan beyni milyon, milyar ve trilyon gibi sayılar arasındaki farkları algılamakta oldukça beceriksiz. Genellikle bu kadar büyük sayılara çıkıldığında onları sadece çok büyük olarak algılıyor. O yüzden şimdi sizinle bir hesap yapacağız. kırk trilyon kilometre. Hmm, sanki çok da uzak değilmiş gibi. Ne de olsa bu bize en yakın yıldız. Bu sayıyı uçağımızın hızı olan saatte bin kilometreye bölersek Proxima'ya kaç saatte gideceğimizi bulabiliriz.
kırk trilyon bölü bin eşittir kırk milyar saat demektir. Yani yaklaşık bir milyar altı yüz altmış altı milyon gün. Demek ki Proxima'ya uçakla dört milyon beş yüz altmış dört bin üç yüz seksen üç yılda ancak gidebiliyoruz. Uçak yerine başka bir araca ihtiyacımız olduğu kesin. Şimdi ölçeğimizi daha da büyütelim. Çok ama çok daha fazla. İşte buradayız. Burası bizim de içerisinde yaşadığımız Samanyolu galaksisi. Ne kadar da muhteşem değil mi? Samanyolu'nun çapı yaklaşık yüz elli bin ışık yılı. Yani eğer bir ışık hüzmesi olsaydık Samanyolu galaksisinin bir ucundan diğer ucuna seyahat edebilmemiz için yüz elli bin yıl boyunca seyahat etmemiz gerekecekti. Bir zamanlar evrenin sadece bu galaksiden ibaret olduğunu sanıyorduk. Çünkü sadece bizim galaksimiz bile o kadar büyük ki bizi böyle bir yanılgıya düşürüyordu. Galaksimizin içinde dünyamız o kadar küçük kalıyor ki ona bu mesafeden bir toz, bir zerre dahi desek abartmış oluruz. Eğer güneş sistemi bir C D büyüklüğünde olsaydı Samanyolu dünya büyüklüğünde olurdu. Samanyolu'nda iki yüz milyardan fazla yıldız var ve o yıldızların etrafında dönen üç yüz yirmi milyar gezegen. Bunların yaklaşık on bir milyarının güneş benzeri bir yıldızın çevresinde yaşamın ortaya çıkabileceği yörüngede döndüğü tahmin ediliyor. Ama durun, evren ölçeğini düşündüğümüzde bizim galaksimize de bir toz ya da zerre dersek abartmış oluruz. Çünkü galaksimiz evren ölçeğinde çok ama çok küçük kalıyor. Samanyolu benzeri milyarlarca başka galaksiler de var. Fakat en yakın galaksiler bile milyonlarca ışık yılı uzakta. Mesela bize en yakın galaksi olan Andromeda galaksisi iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta. Dünyadan baktığımızda Andromeda'nın iki buçuk milyon yıl önceki halini ancak görebiliyoruz. Çünkü yıldızlarından saçılan saniyede üç yüz bin kilometre hızla giden ışığın dünyamıza varması bu kadar uzun sürüyor. Fakat bu ne ki? Hiçbir şey. Andromeda bizim yan komşumuz. Daha uzakta başka galaksilerin ışıklarının bize ulaşması o kadar uzun sürüyor ki onların bebeklik fotoğraflarını ancak görebiliyoruz. Komşu galaksimizle aramızdaki bağ o kadar kuvvetli ki yerçekiminin etkisiyle yaklaşık dört milyar yıl sonra iki galaksi birleşerek tek bir galaksi haline gelecek. Bu birleşmeden sonra gökyüzündeki manzarayı hayal edebiliyor musunuz? Ve evren. Tüm galaksileri, yıldızları, gezegenleri, gaz bulutlarını, kara delikleri, nötron yıldızlarını, karanlık maddeyi, uzay ve uzayda bulunan tüm madde ve enerji biçimlerini içeren bir bütün. Kainat. Evrenin yapı taşı olan galaksiler gruplaşarak galaksi kümelerini ve kümeler de bir araya gelerek süper kümeleri oluşturur. Bu örüntü size de bir yerden tanıdık geldi mi? Size bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce evrende kaç tane galaksi vardır? iki yüz bin? Hayır. iki milyon? Hayır. iki yüz milyon? Değil. iki milyar olabilir mi? Hayır. Ya iki yüz milyar? Maalesef. Son tahminlere göre bu sorunun cevabı, hazır mısınız?
iki trilyon. Gözlemlenebilir evren, iki trilyon galaksinin içinde bulunan seksilyonlarca yıldızın etrafında dönen sayısız gezegene ev sahipliği yapıyor. Henüz sınırlarını bilmiyoruz. Ancak bugünkü teknolojiyle gözlemleyebildiğimiz evrenin sınırları doksan üç milyar ışık yılı. Bu büyüklüğü asla anlayabilmemiz, algılayabilmemiz mümkün değil ve sürekli genişliyor. Bilim insanları büyük patlamayı göz önünde bulundurarak evrenin genişlemesinin gitgide ivme kaybettiğini ve bir gün genişlemenin durabileceğini düşünüyorlardı. Ya da en kötü ihtimalle bu genişleme ancak sabit bir hızla devam ediyor olmalıydı. Ancak daha sonra yapılan keşiflerle genişlemenin yavaşlaması bir yana dursun, sabit bir hızla bile devam etmiyordu. Aksine gitgide ivme kazanan, sanki otoyolda giden bir arabanın gaz pedalına sürekli daha fazla gaz veriyormuşçasına bir genişlemeydi bu. İşte bu genişlemenin hızı o kadar büyük ki henüz keşfedemediğimiz bazı galaksilerin ışıkları bizlere hiçbir zaman ulaşamayacak. Işık hızı evrenin kendisi için bir limit değil. Henüz yanı başımızdaki Mars'a bile gidemedik. Gözlemlenebilir evrenin küçücük bir kısmına sıkışıp kaldık. Gece olduğunda pencerenizi açın ve gökyüzündeki nesnelere bir bakın. Evrenin derin tarihine ait bir fotoğraf göreceksiniz. Onlardan gelen ışıklar milyonlarca, hatta milyarlarca yıl önce yola çıktı. Yakın gelecekte onlara seyahat etmemiz pek mümkün görünmüyor. Fakat uzak gelecekte belki bizim torunlarımız uzay zamanda solucan delikleri gibi kestirme bir yol bulup onları keşfe çıkabilir. İnsanlık olağanüstü bir astronomik yolculuğun içinde. Başlarda her şeyin merkezinde olduğumuzu, güneşin ve yıldızların bizim isteğimize boyun eğdiğini düşündük. Sonra mantık ve akıl yürütme, göksel evrenin küçük bir köşesindeki herhangi bir galaksinin yalnızca herhangi bir yıldızının yalnızca herhangi bir gezegeninde olduğumuzu anlamamızı sağladı. Bu evren sonsuz sayıdaki diğer evrenlerden yalnızca biri bile olabilir. Bunu paralel evrenler videosunda konuşmuştuk. Bütün bunlar size ne hissettirdi bilmiyorum ama benim hislerimi en iyi açığa vuran şey ünlü Amerikalı gökbilimci Carl Sagan'ın Soluk Mavi Nokta isimli kitabında geçen şu sözleri. Uzayın derinliğinden bu resmi çekmeyi başardık. Eğer bu resme dikkatlice bakarsanız orada bir nokta göreceksiniz. O noktaya tekrar bakın. Bu nokta bizim evimiz. O biziz. Sevdiğiniz ve tanıdığınız, adını duyduğunuz, yaşayan ve ölmüş olan herkes onun içinde bulunuyor. Tüm neşemizin ve kederimizin toplamı. Binlerce birbirini yalanlayan din, ideoloji ve iktisat öğretisi, insanlık tarihi boyunca yaşayan her avcı ve toplayıcı, her kahraman ve korkak, her medeniyet kurucusu ve yıkıcısı, her kral ve çiftçi, her aşık çift, her anne ve baba, her umut dolu çocuk, her mucit, her kaşif, her ahlak hocası, yozlaşmış her politikacı, her şöhret yıldızı, her yüce önder, her aziz ve günahkar işte orada yaşadı. Bir güneş ışınında asılı duran o toz zerreciğinin içinde.